Opet istasyonu, depolar full. Mersin, hazır mısın? Konvoy kalkıyor. Yakala!
Opet ışıkları yanar, gece böler depo fullendi damarda doksan yedi oktan gezer oyuncaklar parlıyor hepsi cilalı makine. Bu saatten sonra kimse bakmaz takvime. Selamlaştık beylerle, raconumuz sağlam, lastik basıncı tamam, ısındı bak yağdan. Kafeler içildi, gözler yola kilitli. Bu gece Mersin sokakları bizden limitli. Marşa bastık aynı anda senfoni başlar. Senfoni başlar. Egzoz sesi gürler, yerinden oynar taşlar. Oynar taşlar. Sırayla çıktık yola, nizamı bozmadan biz hikaye yazarız kimse bize yazmadan. Aynada gördüğün o uzun ışık seli biziz, karanlığı yaran o keskin derin izi. Sağ şerit sol şerit fark etmez, kapattık şehrin nabzını bu gece biz burada attık.
Bas gaza durma, konvoy akıyor. otuz üç plaka, geceyi yakıyor. Kardeşlik yan koltukta, korku yok kanda. Biz yaşıyoruz hayatı, tam şu anda.
Kaputu, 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 kaputu. Kaputun altındaki sadece metal değil, o benim kalbim atıyor önünde eğil. Pistonlar vurur güm güm, ritim tutar hayata. Hatta kabul etmez bu yol, düşersin tezgaha. Turbo ıslık çalar şarkısını söyler rüzgara. Biz aşığız bu sese, benzemez ki kumara. Makineyle bir olduğum ruhum demire geçti. Kader bu gece bize en hızlı yolu seçti. Işık ama silecek yetişmez hıza. Asfalt terlemiş bak davet eder bizi gaza. Yol kaygan olsa da bilekler çelikten, geçiyoruz virajı o en dar delikten. Sıcak hava basar motor ister soğuk su, ama bizde bitmez bu hızın tup tuzu. Şartla zorlaştıkça keyfi artar bu işin, asfalta imza atar dumanı o lastiğin.
Bas gaza durma, konvoy akıyor. otuz üç plaka, geceyi yakıyor. Kardeşlik yan koltukta, korku yok kanda. Biz yaşıyoruz hayatı, tam şu anda.
Yalnız değiliz yolda, bak sağa bak sola. Dostumuz top lambası verir bana mola. Kimse kimseyi geçmez, bu bir yarış değil. Bu bir gövde gösterisi, önümüzde eğil. Teker patlasa biri hepsi durur anında. Bizim yasamız budur, yazılıdır kanında. Higher Nation ailesi bu yolun bekçisi. Bizi bağlayan alak dostluğun eskisi.
Adnan Menderes sahili pistimiz oldu. Sokak lambaları artık çizgiyle doldu. Hız arttıkça dünya flulaşır, dertler biter. Sadece o an vardır, o da bize yeter. Adrenalin pompalara, göz bebeği büyür. Kokaklar bu saatte yatağında uyur. Biz gecenin kralıyız, tacımız yok ama kralını tanımayız, düşmeyiz gama. Savaştayız yolla, her metre bir cephe. Rüzgarla boğuşuruz, koymayız hiç kefe. Motoru sesi kükrer, meydan oku şehre. Bu bir isyan bayrağı çekildi her yere. Yorgunluk hissedilmez, direksiyon sıcak. Kayada misal bir gün yakacak. Ama bugün değil, bugün zafer bizim. Asfaltta kalan o iz benim en derin gizim. Bas gaza durma, konvoy akıyor. otuz üç plaka geceyi yakıyor. Kardeşlik yan koltukta, korku yok kanda. Biz yaşıyoruz hayatı tam şu anda. Opet geride kaldı, depo yarıya indi ama hevesimiz bitmedi, fırtına dinmedi. Sabaha kadar buradayız, güneş doğana dek. Bu tekerlek dönecek, yollar bize tek. Şimdi sesi açın, bas vursun derine. Mersin şahit olsun bizim alın terine. Devam ediyoruz beyler, rota daha uzun. Eriyecek altında o en sert buzun.
Pozu yanıyor beyler. Kuşimoto sokağı kilit. Limandan marinaya. Tüm şehir ayakta. Ses ver Mersin. Kimse uyumasın.
Sahil şeridi bitti, girdik şehir içine. Pozcu ışıkları vurur makinenin dişine. Ezo sesi yankılanır, binalar titrer. Bu gece bu şehirde tüm dertler biter. Sol şeritte biz varız, sağda hayat akar. Mersin kızı camdan hayran hayran bakar. Kitle şu devir yükselt, motor bağırsın. Bırak tüm mahalle ismimizi çağırsın. Son düzlükteyiz artık. Sabah güneşi yakın. Dikiz aynasına değil, ufka doğru bakın. Bu tekerlek durmaz, bu sevda tükenmez. Higher Nation ateşi rüzgarla sönmez. Adana'ya selam olsun, burası uçuş. Kardeşlikten aldık biz en büyük güç. Kontak kapatmak yok, rölantiye aldık. Biz bu geceyi tarihe yazdık.